Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturma kapsamında, suç gelirlerinin aklanmasının önlenmesi, vergi usul kanunu ile futbol ve diğer spor müsabakalarında bahis ve şans oyunları düzenlenmesi kanunlarına muhalefet suçlamalarıyla ifade veren Dilan Polat ve Engin Polat çiftinin de aralarında bulunduğu on iki şüpheli tutuklandı. Bayrampaşa Devlet Hastanesi'nde sağlık kontrolünden geçirilen Dilan Polat ve kardeşi Sıla Doğu, ardından Silivri'de bulunan Marmara cezaevine getirildi. Dilan Polat ve kardeşi Sıla Doğu'nun içerisinde bulunduğu araç, polisler eşliğinde cezaevine giriş yaptı. Sıla Doğu ise gerçekleştirilen sağlık kontrolünün ardından basın mensuplarının, "Ne söylemek istersiniz?" sorusuna, "Hiçbir suçlamaları kabul etmiyoruz" cevabını verdi. Öte yandan Dilan Polat'ın ifadesi boyunca ağladığı, kendisine yöneltilen sorulara, şirketlerin hareketleri, para giriş çıkışlarıyla eşim ve muhasebe birimi ilgileniyor. Ben sadece reklam yüzüyüm, şeklinde cevap verdiği belirtildi. Tutuklama kararının ardından Dilan Polat'ın baygınlık geçirdiği ve koridorlarda, "Oğlum sana kim bakacak?" diye bağırdığı belirtildi. Silivri'deki Marmara Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'na getirildi. Dilan Polat'ın cezaevine girdiği sırada ağladığı görüldü. Öte yandan eşi, oğulları ve gelinleri gözaltı olan anne Şükran Polat da hastane önüne gelerek ailesine destek oldu. Ailenin yakınları gözyaşlarına hakim olamazken Şükran Polat, muhabirlerin ısrarlı soruları üzerine, "Çok sinirliyim, bunu söylemek istiyorum. Başka bir şey söylemek istemiyorum," dedi. Öte yandan Şükriye Polat'ın kolundaki bilezikler ise dikkat çekti. Şükran Polat, sağlık kontrolünün ardından otobüslere bindirilen çocukları ve eşine el salladı. Engin Polat'ın babası Sezgin Polat'ın ise suçlamaları kabul etmeyerek her şeyi avukatları Ahmet Gün'ün ayarladığını söylemişti. Soruşturma kapsamında gözaltına alınanlardan biri olan Ahmet Gün'ün ise aylık gelirini üç yüz bin olarak gösterdiği, şirketlerin sadece avukatlığını yaptığını ifade ettiği öğrenilmişti. Yine soruşturma kapsamında Dilan ve Engin Polat aylık gelirlerinin yüz elli ila iki yüz bin lira arasında olduğunu söylemişti. Ancak çiftin satılan ürünlerle faturalandırılan ürünler arasındaki farkın açıklayamadıkları öğrenilmişti. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.